Merhaba arkadaşlar. Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmış olan kazanım izleme sınavının bir tanesinde daha birlikteyiz. Fen bilimleri soru çözümlerini birlikte yapacağız. Ben Öznur Azizoğlu Gümüş, Sakarya Ölçme Değerlendirme Biriminde Fen Bilimleri öğretmeniyim. Sorularımıza geçersek. Birinci sorumuz şöyle. Eksen eğikliği bir gök cisminin dönme ekseni ile yörünge ekseni arasındaki açıdır. Dünya güneşin etrafında 23 derece 27 dakikalık bir eğimle hareket eder. Dünyanın güneş etrafında dolanmasını temsil eden iki düzenek aşağıdaki gibi oluşturuluyor. Dünya küresi üzerinde ekvator bölgesinde Kongo, Yengeç dönencesinde Libya, Oğlak dönencesinde Namibya ülkeleri işaretleniyor. Dünya küresi birinci düzenekte yere dik şekilde, ikinci düzenekte ise biraz eğim verilerek ışık kaynağı etrafında aynı yörüngede ok yönünde dolandırılıyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A seçeneği, Dünya birinci düzenekteki gibi hareket ederse Libya ve Namibya'da tek mevsim görülür. Kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede farklı mevsimlerin görülmesini eksen eğikliği sağlar. Birinci düzenekte eksen eğikliği olmadığı için bu bilgi doğru. B seçeneği, ikinci düzenekte dönme eksenindeki eğim Libya ve Namibya'da aynı tarihlerde aynı mevsimlerin başlamasını sağlar. Az önce söyledim. Eksen eğikliği sayesinde farklı mevsimlerin yaşanır. Bu bilgi yanlış. C seçeneği, her üç ülkede de birinci düzenekte yıl içinde sıcaklık değişimleri görülmez. Yıl içindeki sıcaklık değişimlerini eksen eğikliği sağlar. Birinci düzenekte eksen eğikliği olmadığı için C seçeneği de doğru. D seçeneği, dünya birinci düzenekteki gibi olursa gece gündüz süreleri her zaman eşit olur. Gece gündüz sürelerini, güneşin doğma ve batma yerini, doğma ve batma saatini değişikliklerini eksen eğikliği sağlar. Birinci düzenekte eksen eğikliği olmadığı için D seçeneğimiz de doğru. Birinci sorunun doğru yanıtı B seçeneği olacak. İkinci soruya geçiyorum. İkinci sorumuz şöyle. Grafikte 1955-2009 yılları arasında Türkiye geneli ve Fırat Havzası'na düşen 5 yıllık kar yağışı miktarının değişimi gösterilmiştir. Grafiği inceliyorum. Kırmızı sütunlarla Türkiye geneli 5 yıllık ortalama kar yağışı miktarı gösterilmiş. Mavi çizgiyle de Fırat Havzası'na düşen 5 yıllık ortalama kar yağışı miktarı gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği, grafik klimatologlar tarafından hazırlanmıştır. Evet, meteorologlardan aldığı verileri, meteoroloji verilerini işleyip grafik haline dönüştüren, uzun yıllar arasındaki değişimleri, iklim koşullarını araştıran kişiler klimatologlardır. A seçeneği doğru.
B seçeneği grafik çizilirken meteoroloji verilerinden faydalanılmıştır. Evet, daha az önce söyledim. Klimatologlar bunu hazırlarken meteoroloji verilerinden faydalanıyor. Kar yağışı da bir meteoroloji verisidir. B seçeneği doğru. C seçeneğinde 1955-2009 yılları arasında Türkiye'ye yağan kar yağışı miktarı sürekli artmıştır. Grafiği incelediğimde 1955'ten 2009'a kadar bir dalgalanma söz konusu. Bazı yerlerde artış, bazı yerlerde önceki 5 yıla göre azalma var. C seçeneği yanlış. D seçeneğinde Fırat Havzası'na yağan kar yağışı Türkiye'ye yağan kar yağışından her zaman daha az olmuştur. Yeni grafiği incelediğimde kırmızı sütunun altında yer kaldığını görüyorum mavi çizginin. Her zaman altında kaldığı için az olmuştur. D seçeneği de doğru. İkinci sorunun doğru yanıtı C seçeneği olacaktı. Üçüncü sorumuz şöyle. Görselde kalıtım ile ilgili yapılar şematize edilmiştir. Yukarıda numaralarla gösterilmiş yapılar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Numaralarla gösterilmiş yapıları inceliyorum. Bir numarada kromozom, 2 numarada DNA, 3 numarada DNA'nın bir bölümü yani gen, 4 numarada nükleotit şematize edilmiş. Evet, seçeneklere geçiyorum. A. Verilen yapılar içerisinde en büyüğü 2'dir. 2 DNA idi. Kromozom DNA'dan daha kompleks karmaşık bir yapıya sahip olduğu için en büyüğü DNA diyemem. B seçeneği. Bir numaralı yapının farklı türlerde sayısı aynı olabilir. Bir numaralı yapı kromozomdu. Kromozom sayısı farklı türlerde aynı olabilir. Örneğin soğan bitkisinde ve güvercinde 16'şer kromozom bulunur. İnsanlarda 46 kromozom bulunur. Moli balığında da 46 kromozom bulunur. Bunlar aynı tür olduğu anlamına gelmez. B seçeneği doğru. C seçeneğinde 4 numaralı yapı canlı türüne göre farklılık gösterebilir diyor. Nükleotitler temel olarak adenin nükleotidi, timin nükleotidi, guanin nükleotidi, sitozin nükleotidi olarak adlandırılır ve bütün canlılarda ortaktır. D seçeneği 3 numaralı yapı her kromozomda bir tane bulunur. Kromozom dediği için genler kromozomlarda çiftler halinde bulunur. 3 numaralı yapı geni gösterdiği için bu bilgi de yanlış. Bu sorunun doğru yanıtı B seçeneği olacaktır. Bir sonraki soruya geçiyorum. Üçüncü sorumuz şöyle. Şekilde bir DNA molekülünün kendini eşlemesi gösterilmiştir. Buna göre eşleme olayında oluşan yeni DNA'ların K, L, M ve N zincirlerinden hangilerinin nükleotit dizilimi birbirinin aynısıdır?
DNA aşağıdan yukarı doğru bir fermuarın açılması gibi açılmış ve karşılarına kendisinin eşleyeni nükleotitler yerleşerek zincirler tamamlanmaya başlamış. DNA'nın birinci zincirinin izlediği yolu çiziyorum. K'ye ulaştım. İkinci zincirinin izlediği yolu çiziyorum. N'ye ulaştım. K'nin karşısına N'nin aynısı zincir oluşacak. K'nin karşısına da, bir dakika affedersiniz, N'nin karşısına da K'nin aynısı bir zincir oluşacak. Seçeneklerde K ile M, L ile N'yi arayacağım. Baktığım zaman D seçeneğinde doğru yanıtı buldum. L ile N var. Dördüncü sorunun doğru yanıtı D seçeneği olacaktı. Bir sonraki soruya geçiyorum. Aşağıdaki tabloda kalıtım konusuyla ilgili bazı kavramlar yer almaktadır. Tabloda verilen kavramlar ile açıklamalar eşleştirildiğinde kullanılmayan sözcükler aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bilgileri okuyarak tablodan karşılığını bularak ilerleyeyim. 1. Kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını inceleyen bilim dalıdır. Evet, genetikten bahsediyor. 2. Dişi ve erkek bireylerin bir karaktere ait aynı özellikteki gen çiftine sahip olma durumudur. Arı döl, homozigot dölden bahsediyor. 3. Dişi ve erkek bireylerden bir karaktere ait farklı özellikteki gen çiftine sahip olma durumudur diyor. Heterozigot döl, melezlikten bahsediyor. Dördüncü, genetik etkiler sonucu oluşan özelliklerin canlıların dış görünüşüne yansımasıdır diyor. Dış görünüşe yansıma fenotipten bahsediyor. Yer almayanlar genotip ve kalıtım. Seçeneklerden bunu arayacağım. A. Sadece genetik, B. Genotip ve kalıtım, C. Heterozigot döl ve fenotip, D. Homozigot döl ve genetik. B seçeneği 5. sorunun doğru yanıtı olacaktı. 6. sorumuz şöyle. Uzun gövdeli iki bezelye çaprazlanmıştır. Çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin fenotip oranı grafikte gösterilmiştir. Buna göre yapılan çaprazlama ile ilgili hangi yorum yapılamaz? Grafiği inceliyorum. 1/4 oranında Kısa boylu bezelyeler oluşmuş. 3/4 oranında uzun boylu bezelyeler oluşmuş. Uzun gövdeli iki bezelye çaprazlandığı halde ikinci kuşakta kısa boylu bezelyeler oluşmuştur. O zaman kısa boylu bezelye geni çekiniktir diyebilirim. Çekinik bir karakterin bir sonraki kuşakta ortaya çıkabilmesi için çaprazlanan her iki bezelyede de bulunması gerekir. O zaman çaprazlanan her iki bezelyenin de melez yani heterozigot olduğunu genotipte kısa boyluk özelliğini taşıdığını bilebilirim. Uzun boyluk genine büyük U, kısa boyluk genine küçük U dersem çaprazlanan bezelyelerin genotipleri büyük U, küçük U, büyük U, küçük U olacaktır. Çaprazlamasını yapayım. Birinci karakterle birinci karakter büyük U, büyük U. Birinci karakterle ikinci karakter büyük U, küçük U. İkinci karakterle birinci karakter küçük U, büyük U. İkinci karakterle ikinci karakter küçük U, küçük U. Baktığım zaman homozigot uzun boylu %25 oranında bezelye oluşmuş. Heterozigot uzun boylu 4'te 2 yani %50 oranında bezelyeler oluşmuş. %25 grafikteki gibi yani 1/4 oranında da kısa boylu bezelyeler oluştuğunu görüyoruz. Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde uzun boylu bezelyelerin tamamı melez genotipe sahiptir. Hayır, %25 oranında homozigot yani saf bezelyelerde oluşmuştu. Bu yanlış. Doğru cevabımız A seçeneği ama diğer seçenekleri de inceleyelim. B seçeneğinde uzun boylu bitki olma özelliği kısa boylu olma özelliğine baskındır. Bunu ilk grafikten de yorumlayarak bulmuştuk. Doğru. C seçeneğinde oluşan oğul dölde genotipler %25 homozigot uzun, %50 melez uzun boyludur. Evet, onu bu yaptığımız çaprazlamada gördük. D seçeneğinde oluşan oğul dölde fenotipler %75 uzun, %25 kısa boylu bezelye şeklindedir. Çaprazlamadan önceki grafikten de anlayabiliyordum. 1/4 yani %25 kısa, 3/4 yani %75 uzun boylu bezelye oluşmuştu. D seçeneği de doğru. Bu sorunun doğru cevabı A seçeneği olacaktı. Bir sonraki soruya geçiyorum. 7. sorumuz şöyle. Bazı canlılarda genlerin işleyişi çevre şartlarına göre değişebilir. Bu duruma modifikasyon denir.
Modifikasyona neden olan aşağıdaki etkilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? A seçeneğinde arılarda arı sütü ile beslenen dişi arı kraliçe olurken polen ile beslenen dişi arının işçi arı olması. B seçeneğinde çekirgeler 16 santigrat derecede yetiştirilirse beneksiz, 25 santigrat derecede yetiştirilirse benekli olur. C seçeneğinde sirke sinekleri 16 santigrat derecede büyürse düz kanatlı, 25 santigrat derecede büyürse kıvrık kanatlı olur. D seçeneği Himalaya tavşanlarında beyaz tüyler kesilip bu kısımlara buz yastığı konulduğunda yeni oluşan tüylerin siyah olması denmiş. A seçeneğinde beslenme, B ve C'de sıcaklık olduğunu görüyorum. D seçeneğinde doğrudan bir santigrat derece vermemiş ama buz yastığı demek orayı soğutmak demek, yine bir sıcaklık soğukluk etkisi var. Yani B, C ve D seçeneklerinde sıcaklık etkisi, A seçeneğinde beslenme etkisi var. O yüzden 7. sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olacaktı. Bir sonraki soruya geçiyorum. 8. sorumuz bir okuma metni var. Önce soru kökünü okuyayım. Bu araştırmaya göre zürafaların uzun boylu olmasının zürafaya sağladığı yararlar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde birlikte verilmiştir? Okuma metnimiz şöyle. Zürafanın boynu neden uzun? Zürafa en uzun boylu kara hayvanıdır. Erkek zürafalar 5,5 metreye kadar uzarken dişiler biraz daha kısa kalır. Zürafalar diğer hayvanların ulaşamadığı bölgedeki yaprakları yiyerek beslenir. Uzun boyunlu zürafaların zor dönemlerde ağaçların üst kısmındaki yaprakları yiyerek hayatta kalma şansı daha fazla olduğu için zamanla bu özellik kalıcı hale gelmiştir. Birçok bilim insanı zürafaların aşırı uzun boyunlu olmasının erkekler arasındaki dişiler için yoğun rekabet sonucu meydana geldiğini düşünüyor. Ayrıca dişiler de daha büyük erkeklerle çiftleşmeyi tercih ediyor. Bazı bilim adamları bu nedenle zürafanın uzun boynunun beslenmeden ziyade çiftleşmeyle ilgili olduğunu söylüyor. Yukarıdaki paragrafta zürafaların boyunlarının neden uzun olduğu ile ilgili bilimsel bir araştırmanın özeti verilmiştir. Metni incelediğimde beslenme ve çiftleşmeden bahsedildiğini görüyorum. Seçeneklerde bunu arayacağım. Barınma ve beslenme. Hayır, bir yer barınmaktan hiç geçmedi. Kamuflaj ve beslenme. Bir yerde gizlenip avlanmamaktan bahsedilmedi. C seçeneği beslenme ve üreme. Evet, aradığım seçenek C'de buldum. D seçeneği üreme ve barınma. Barınmanın olmadığını zaten A seçeneğinde de söylemiştim. 7. sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktı. 9. sorumuz şöyle. Genetik mühendisliği çalışmaları sonucunda oluşan yapıdan endüstri yolu ile farklı ürünler elde edilmesine biyoteknoloji denir. Verilen bilgiye göre aşağıdaki örneklerden hangisi genetik mühendisliğinin gelecekteki biyoteknolojide kullanım alanlarından biri olamaz?
Canlı vücudu için, A seçeneğinde canlı vücudu için gerekli olan protein, vitamin ve hormonların üretilmesi diyor. Bu günümüzde de yapılan bir uygulama. Doğru. B seçeneğinde insan zekasının geliştirilmesi ve daha zeki nesillerin yetiştirilmesi. Gelecekte dediği için mümkün. Bazı doku örneklerinin alınarak insan zekasının geliştirilmesi söz konusu olabilecek. C seçeneğinde insanların hastalıklardan korunmasını sağlanması, aşı çalışmalarından bahsediyor. Buraya atıf var. Doğru. D seçeneğinde robotların birçok alanda insanların yaptığı işleri yapmaya başlaması. Burada bir gen aktarımı ya da canlı genlerinden bahsetmiyor. Direkt teknolojiyle ilgili. 9. sorunun doğru yanıtı D seçeneği olacaktı. Bir sonraki soruya geçiyorum. 10. sorumuz şöyle. K kabında bulunan sıvı taban alanları eşit olan L, M ve N kaplarına miktarca eşit olacak şekilde paylaştırılıyor. Daha sonra kaplar kum havuzuna konuluyor. Buna göre kapların kum yüzeyinde bıraktıkları izlerin derinliklerinin karşılaştırılması seçeneklerin hangisinin doğru olarak verilmiştir? K kabında bulunan sıvı her üç kaba eşit miktarlarda paylaştırılıyormuş. Ve kapların başlangıçtaki ağırlıkları, boş ağırlıkları eşitmiş. Kapların temas alanlarının, hani taban alanlarının eşit olduğu da yine ilk bilgimizde yer alıyor. Her ne kadar sıvı basıncı gibi görünse de kapların kum yüzeyine bıraktıkları izi ve derinliği sorduğu için katı basıncı sorusu olarak çözeceğiz. Ağırlıklar eşit, taban alanlar eşit. Biliyorsunuz ki katı basıncı bu ikisine bağlıydı. O zaman bu her üç kabın da yapmış olduğu basıncın eşit olacağı anlamına geliyor. Bu sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olacaktı. Diğer seçeneklere baktığımda yine A'nın doğru olduğunu görüyorum. 11. soruya geçiyorum. Sıvı basıncı konusunu anlatan Akın öğretmen sabit hızla akan bir musluğun altına bir kap yerleştirmiştir. Kap su ile dolarken kabın tabanındaki sıvı basıncının zamana bağlı değişimi grafikteki gibidir. Buna göre musluğun altına konan kap aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Grafiği incelediğimde sabit hızla akmasından dolayı sabit bir şekilde basıncında arttığını görüyorum. Belli bir yere kadar. Belli bir yerdeki kırılma noktasından sonra hafif daha az bir artış göstermiş. Yani kap genişlemiş. Belli bir yere kadar sabit gitmiş. Belli bir yerden sonra genişlemiş ama yine bir daralma, genişleme değil, düz bir şekilde sabit olarak gitmiş. Tarif ettiğim kabı A seçeneğinde görüyorum. Burası daha dar olduğu için burada daha hızlı bir basınç artışı olacak. Sıvı basıncı artışı olacak. Şu noktaya geldikten sonra kırılma dediğim yer burası. Biraz daha azalarak ama yine sabit bir şekilde grafiği oluşacak. Diğer seçenekleri de inceleyeyim.
Eğer B kabı olsaydı grafikte bir kırılma noktası olmayacaktı ve onu farklı bir renkle göstereyim. Ve şu şekilde, bir saniye, şu şekilde biraz daha aşağı doğru inerek bir grafik olacaktı. C seçeneği A seçeneğinin tersi, yani kırılma noktasından kırılma noktasına kadar daha yavaş, kırılma noktasından da sonra daha dik bir grafik çizilecekti. Yani eğim aşağı doğru değil, yukarı doğru gitmesi gerekecekti. D seçeneği de B seçeneğinin tersi. D seçeneğindeki kap olsaydı nasıl olacaktı? B için ne yazmıştım? Şu şekilde yazmıştım. D için de şöyle biraz daha dikleşerek giden bir sıvı basıncı zaman grafiği olacaktı. Bu sorunun doğru yanıtı en başta söylediğim gibi A seçeneği. 12. soruya geçiyorum. Aşağıda sıvı ve gaz basıncının hayatımıza yansıyan örnekleri görselleriyle verilmiştir. Elektrikli süpürge, hidrolik fren sistemi, ev tüpü, damacana pompası, itfaiye merdiveni. Buna göre verilen örneklerden gaz basıncı ile ilgili olanlar hangileridir? Elektrikli süpürge gaz basıncı ile ilgili. Hidrolik fren, hidrolik kelimesinden de anlamam gerekiyor. Sıvının iletilmesiyle çalışıyor. Yani sıvı basıncı. Ev tüpü gazın sıkıştırılarak basılıp sıvılaştırılmasıyla oluşmuş gaz basıncı. İtfaiye merdiveni hidrolik fren sistemine benzeyen bir sistem kullanıyor. Yine sıvı basıncı. Damacana pompası iç basıncı düşürerek, yükselterek dış basıncı azaltıyor ve bu sayede suyun dışarı akmasını sağlıyor. O zaman elektrikli süpürge, ev tüpü, damacana pompasının olduğu seçeneği arıyorum. A seçeneği elektrikli süpürge, damacana pompası, hidrolik fren demiş. Hidrolik fren sıvı basıncı demiştim. B seçeneği elektrikli süpürge, itfaiye merdiveni, damacana pompası demiş. İtfaiye merdiveni sıvı basıncı demiştim. C seçeneği elektrikli süpürge, ev tüpü, damacana pompası, aradığım seçeneği buldum. D seçeneği ev tüpü, damacana pompası, hidrolik fren sistemi. D seçeneği de hidrolik fren sistemi olduğu için olmayacaktı. Bu sorunun doğru yanıtı C seçeneği. Bir sonraki soruya geçiyorum. 13. sorumuz şöyle. Verilen periyodik tablo ile ilgili çıkarımlardan hangileri kesinlikle doğrudur? Çıkarımları okuyup doğru yanlış diye gideyim. 1. İkinci periyot 2A grubunda yer alan element elektriği iyi iletir. İkinci periyot 2A grubundaki elementi buluyorum. Şu nokta oluyor. Yatay çizgiler çizilen metaller.
Metaller yatay çizgilerle gösterilmiş. Birinci bilgimiz doğru. Metal olduğu için elektriği iyi iletir. İkinci bilgi, aynı grupta bulunan tüm elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Bir A grubuna bakıyorum. Birinci periyotta bulunan ametal, diğerleri metal, benzer özellik göstermez. 3A grubuna bakıyorum yine aynı şekilde. 4A, 5A, 6A içinde, 6A'nın alt kısmı görünmüyor gerçi. 3A, 4A, 5A içinde aynı durum söz konusu. Aynı grupta bulunan tüm elementler kimyasal özellikleri benzerdir diyemeyiz. Üçüncü bilgiye geçiyorum. 8A grubunda bulunan elementler kararlı yapıdaki yarı metallerdir. Bu bilginin yarısı doğru, yarısı yanlış. 8A grubunda bulunan elementler kararlıdır ama soygazdır. Üçüncü bilgi de yanlış. Çıkarımlardan hangileri kesinlikle doğrudur? Yalnız bir olan seçeneği arayacağım. A yalnız 1, B yalnız 2, C 1 ve 3, D 1, 2 ve 3. Söylediğim doğru yanıtımız A seçeneğinde. Bir sonraki soruya geçiyorum. 14. sorumuz şöyle. Görselde suyun ayrışma modeli verilmiştir. Su molekülleri girmiş, oksijen molekülü hidrojen molekülü olarak çıkmış. Modele göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? A seçeneği hidrojen ve oksijen atomları arasındaki bağlar kırılmıştır. Su molekülünü oluşturan oksijen ve hidrojen arasındaki bağlar kırılmış. Oksijen atomları arasında yeni bağlar, hidrojen atomları arasında yeni bağlar oluşmuş. A seçeneği söylenebilir. B seçeneği oksijen atomları arasında yeni bağlar oluşmuştur. Az önce söyledim, doğru. C seçeneği tepkime sonucunda atom sayısı artmıştır. Hesaplayalım. Tepkimeye girenlerde 1, 2, 3, 4, 5, 6 atom var. Tepkime sonrasında 2 oksijen, 4 hidrojen var. Toplam 6 atom var. Atom sayısı korunmuş. Atom sayısı artmamış. C seçeneği yanlış. D seçeneğine bakıyorum. Tepkimede kütle korunmuştur. 36 gram madde girmiş. 32 gram oksijen, 4 gram hidrojen çıkmış. Toplamda 36 gram madde çıkmış. Kütle korunmuştur. Doğru. Bu sorunun cevabı C seçeneği olacaktı. Bir sonraki soruya geçiyorum. 15. sorumuz, son sorumuz böyle. Turnusol kağıdının asit ve bazlarının belirlenmesinde kullanılan bir belirteç olduğunu bilen öğrenci, turnusol kağıdını maddelerin içerisine daldırıp bir süre bekledikten sonra oluşan renk değişiminin hazırladığı tabloya yazıyor. Tabloya göre maddelerin özellikleri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Tabloyu inceliyorum. Kullanılan maddeler limon suyu, çamaşır suyu, tuz ruhu, sıvı sabun. Kullanılan turnusol kağıtları var. Turnusol kağıdında gözlenen renk değişimi. Bilgiyi bilen öğrenci dedi. Bu bilgi nedir?
Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürür. Bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürür. Asit olan bir maddeye kırmızı turnusol kağıdı uyguladığımızda renk değişimi gözlenemeyecek. Baz olan bir maddeye de mavi bir turnusol kağıdını uyguladığımızda yine renk değişimi gözlemleyemeyeceğiz. Aynı şekilde nötr maddelerde turnusol kağıdında renk değişimi yapmayacaktır. Seçenekleri okuyayım. A seçeneğinde sıvı sabun kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürdüğü için asidik özelliktedir diyor. Kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürmüş. Az önce verdiğim bilgiye dayanarak bunun baz olduğunu görüyorum. Bu bilgi yanlış. B seçeneği çamaşır suyu turnusol kağıdına renk değişimi göstermediğinden nötr bir maddedir. Çamaşır suyu ele kayganlık hissi vermesinden onun baz olduğunu anlıyorum. Onu nötr de diyemem, baz da diyemem. Bir deney daha yapmam gerekir. Bu bilgi doğru değil. C seçeneği tuz ruhu kırmızı turnusol kağıdında renk değişimi göstermediğinden bazik bir özelliktedir. Bu da az öncekiyle aynı doğrultuda. Kırmızı tuz ruhunun asit olduğunu zaten biliyorum ama kırmızı turnusol kağıdının kırmızı olarak kaldığından nötr de olabilir, asit de olabilir. Bu bilgi de doğru değil. D seçeneği limon suyu turnusol kağıdını maviden kırmızıya dönüştürdüğünden asidik özelliktedir. İlk verdiğim bilgiden zaten bunun asit olduğunu biliyorum. 15. sorunun doğru yanıtı D seçeneği olacaktı.
Fen bilimleri soru çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.